Merhabalar, bugün Artzone fırça uçlu metalik renk kalem seti incelemesi yapacağız. Bu set 10 adet su bazlı ve kokusuz mürekkepli kalemden oluşuyor. Opak mürekkebe sahip kalemler hem siyah hem de renkli kağıda çalışmanıza olanak sağlıyor. Kalemlerin her biri fırça uçlu. Bu da farklı şiddette baskı uygulayarak farklı uç kalınlıkları elde etmenize yarıyor. Farklı yüzeylere uygulayabileceğiniz yazı çalışmalarıyla birbirinden güzel süslemeler elde edebiliyorsunuz. Ahşap ve taş gibi sert yüzeyleri renklendirmek, kutlama kartları ve davetiyeler hazırlamak için Artzone metalik renk kalemleri tercih edebilirsiniz. Set içerisindeki renklerse bu şekilde. Artzone fırça uçlu metalik renk kalem setini hobi24.com'dan satın alabilirsiniz. Hobi24.com'a girip arama çubuğuna 295 000 ürün kodunu yazarak ürün satış sayfasına ulaşabilirsiniz. Ürünümüz bu şekilde. Daha fazla ürün tanıtımı için takipte kalın. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere.